Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Dox Hotel 2. bölüm çekeceğiz galiba. Evet, 2. bölüm çekeceğiz. Bayağıdır video gelmiyordu, kusura bakmayın. Dox Hotel'e girelim. Nerede lan bu? Buradaymış. Giriyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar webcam kullanacağım ilk defa. Şöyle de göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi. Ama büyümüyor. Videoya başlamadan önce büyütmüştüm de ben bunu nasıl yaptığımı unuttum. Neyse, zaten şu köşede veya şu köşede görürsünüz. Şurada da görebilirsiniz gerçi. Buraya da koyabilirim. Of of. Bilgisayar bayağı yavaşladı ya. Kabul et gitsin. Zaten şu kişilerin yüklenmesinden de bellidir. Bilgisayar çok acayip yavaşladı arkadaşlar. Bayağı bir program yükledim çünkü ben buna. Evet, plaza giderek başlayalım arkadaşlar videoya. Ben bu arada hala VIP miyim? Bakayım bir dakika. Evet, VIP'mişim. Bu arada bıyıklarım çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok mutluyum o yüzden. Videodayım diyor. Diyorum gel diyor. Allah'ım.
Kızlara bak be. Gidelim hadi ne varsa. Küçmesen şaşarım zaten. Evini mi değiştirmiş bu? Hayırlı olsun yazıyor. <laughs> Ya teker teker gidelim ya. Kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar ben mikrofonu kırmıştım. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Eski tip. Eski. Yapalım bakalım eski tipi. De nasıl olduğunu unuttum. Nasıl yapacağız lan? Böyleydi galiba. Bu vardı. Böyle miydi? Şapka vardı kafamda da. Hangi şapka vardı? Şunu mu yapsam? Ne kadar güzel. Ama bu yoktu. Bu da değil. Evet buydu. Gerçekten çok pis kasıyor.
Neyse ben bir tip yapayım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımdan biraz kopya çekeceğim tabii ki de. Çekmezsem olmaz. Benim kuralım bu yani. Birinden illaki kopya çekeceğim. Saçının rengi ne? Bu evet. Nerede o? Lan nerede bu? Neredesin lan? Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim hatam. Nerede lan bu? Toka yok ama. İstemesem gelir ama. Buradaydı lan. Gittim nerede arıyorum ben de. Şapkalarda arıyorum. Tüh. Çıkar lan şu şapkayı da. Kırmızı yap bir de. Kırmızı olmadı ya değil mi arkadaşlar? Sarı bir gideri var yani. Siyahın da bir gideri var. Maviye zaten hiçbir şey demiyorum ben. Boktan farkı yok. Siyah mı yapsam acaba?
Yeşil olsun ya. Yeşil beyaz güzel gider. Dur bakayım, suratın yoktu değil mi senin? Evet. Buruna koy şunu. Arkadaşlar süper oluyor. Gerçi ben bu kadar fazla beklemezdim bunu yaparken. Ne olduysa bana artık. Buradan hangisi olsun? Şu olsun. Buna gerek var mı? Şu eldiveni taksak mı acaba? Takalım ya. Güzel durur. Buradan bir şey takmayayım ben. Bir dakika. Şunu tak lan. Takmayayım diyorum bir de. Oy. Şunu yeşil yap. Kaç dakika oldu? O 12 dakika olmuş. Ayrıca ben niye yukarıda durmuyorum, aşağıda duruyorum.
Benim bir lafım vardı. Neydi ya? Neydi? Skype'ı açarsa görürüm ben. De Skype'ı da açmıyor ki. Bir dakika arkadaşlar. O sözü bulup geliyorum ben. Evet, tekrar beraberiz arkadaşlar. Sözü buldum. Bulmadım da aklıma geldi yani. Söz şuydu arkadaşlar. Biz yaşadık, paylaştık, siz kopyalayıp yapıştırdınız. Bu yani. Enable kaçtı ya? 5 miydi? Evet. Kaç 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 kaç. Neyse, bitirelim arkadaşlar biz bu videoyu burada. 3. bölümde görüşmek üzere değil. Bir duyurum var arkadaşlar. Minecraft'a başlayacağız. Arkadaşlar onu söyleyeyim. 3. bölümde görüşmek üzere.